Burası Göztepe Hastanesi. Tabi adı değişti, yenilendi çünkü. Acili iki girişi yapmışlar. Bir ambulansla giriş, bir de ayaktan giriş diye. Burası ambulansla gelen hasta girişi. Ayaktan gelen hasta girişi de arka tarafta.
Ne zaman yapacağız bunu?
Arka kapıyı da açmışlar. Şimdi üç kapısı var hastanenin. Şehir hastanesi diye geçiyor ama anlamadım. Daha önceden burası devletin hastanesiydi zaten. Yani yenilendi tamam ama ee, şimdi bir dünya para ödeniyor. Demek ki gemi patronlarına. Anlaşamadık Ahmet'le. İki ay kira almayayım dedim. Kabul etmedi. Biz de artık satış yapacağız. Bakalım nasıl olacaksa o satış işi. Bakalım. Çok yoğun olur da eskiden bu minibüs caddesi. Yani şimdi cumartesi akşamı böyle hiçbir sıkışıklık yok. Basıp gidiyor arabalar. Oysa şurada durak var. Duraktan binip gideceğiz. Kadıköy Belediyesi böyle bir şey yapmış. Değişik atıkları için atık toplama merkezi yapmış. Alan rüzgar var.
He, bir kapı da burada var. Bayağı tabii bol kapılı yapmışlar. Bu minibüs caddesine bakan iki kapısı var. Bir kapısı da Doktor Erkin'de iki. Bir de bunun paraleli var. Hızır Bey de üç. Burası da durağı. Pardon. Opet gene Opet. Kapatıyoruz.